Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, Suyuti kitabından devam ediyoruz. Konumuz el-mu'rabu vel mebniyyu. Mu'reb olan ve mebni olan isimlerden bahsedecek Musannif Hazretleri şarihle beraber. Vel ismu minhu mu'rabun ve mebni li şebehin minel hurufi mudni. Vel ismu isim, isme gelince minhu onda vardır. O isimlerden vardır. Mu'rebun, mu'reb olan kısım vardır. Ve mebni ve mebniyun, mebni olan kısımlar da vardır. Peki mu'reb asıl olduğu için illet getirmedi İbn Malik. Ama mebniye ise illet getirdi. Niye? Çünkü asıl olan isimde mu'reb olmaktır. Hem mebni olduysa bir şeyden dolayı mebni olmuştur. Onu da beyan etmesi gerekiyor. Lişebehin bir benzerlikten dolayı mebni olmuştur. Minel hurufi mudni. Ama o benzerlik ki harfe yaklaştıracak. Yani ismimiz kendisinde harfe yaklaştırıcı bir benzerlik olursa o ismimiz mebni olur. Hâzâ babul mu'rabi vel mebniyyi. Burası mu'reb ve mebnilerin anlatıldığı babtır. Vel ismu, isme gelince minhu ey ba'duhu mutemekkinun. Bazısı mütemekkindir. Yani mu'rebtir. Ve huve mu'rebun. Mütemekkin yani isimlik kendisinde yerleşmiş, i'rab kendisinde yerleşmiş veya kendisi isimlikte kök salmış. Ve huve mu'rebun ki buna mu'reb diyoruz. Üç halde üç i'rapla i'raplanır. Carin alel asli zaten asıl üzerine caridir burada. Burada herhangi bir problem yok. Ve ba'duhu el aharu ama bazısı da diğer bazısı ise gayru mütemekkinin isimlikte kök salmamış. Dolayısıyla tam bir isim olamadığından dolayı i'rab da kendisinde kök salmamıştır. Ve huve mebniyun. Buna da mebni diyoruz. Carin ala hilafil asli, aslın hilafına cari olmuştur. Normalde mu'reb olması lazımdır. Mu'reb olması lazımdı. Mu'reb değil de mebni olmuştur. Ve innema yubna, peki isim niye mebni olur? Lişebehin fihi, onda bir benzerlik vardır. Minel hurufi, Harflere bu minel hurufideki min mutaallikun bi kavlihi mudni. Ey mukarribin, yaklaştırıcı bir benzerlik var. Yani o isimde harflere yaklaştırıcı bir benzerlik var. Lehu, o harflere. Vahtarze bihi an gayril mudni. Musannif Hazretleri mudni kaydıyla mudni olmayanları, yani benzerlik var ama yaklaştırıcı bir benzerlik değilse mebni olmaz. Ve huve ma aradahu ma yaktedi el i'rab. <clears throat> Ve huve ma, bu öyle bir şeydir ki aradahu, ona muarıza etti. Ma yaktedi el i'rabe. İ'rabı gerektiren şeye ne yapmıştır? Muarız olmuştur. Ne gibi ki eyyin. Eyyin kelimesi, eyyun kelimesi gibi. Fil istifami ve şartı. Bu eyyü kelimesi istifam edatı olarak da kullanılır, şart edatı olarak da kullanılır. Normalde bu manalar harflerle eda edilmesi gereken manalardır. Bir isim bu manaları ifade ediyorsa o zaman demek ki harfe benziyor. Harfe benzediğinden dolayı da isimlikten uzaklaşmıştır ve ismin o i'rab alma özelliğini kaybetmiştir. Ama bu eyyuya izafelik muarız olduğu için, izafet arız olduğu için, yani daha doğrusu lazımul izafedir, yani bu izafete lazımdır. Bu izafete lazım olmaklık bu harfe benzerliği devre dışı bıraktı. Dolayısıyla mu'reb olmaya devam etti. Fe inneha eşbehet el hurufe fil mana. Mana bakımında eyyü kelimesi harflere benzedi. Lakin aradaha luzumuha el idafete. İzafeye lazım olmaklık buna muarız oldu. O zaman ne olmuş oldu arkadaşlar? Mebni olmaktan kurtuldu. Ve yekfi fi bina'il ismi ve yekfi fi bina'il ismi, ismin mebni olması için yeterlidir. Şebehehu bil harfi min vechin vahidin. Şunu söylemek istiyor Şari Hazretleri. Bir ismin mebni olması için harfe bir yönden benzerliği yeterlidir. Yani bir yönden bir isim harflere benziyorsa mebni olur. Bihilafi men'i sarfi, ama gayrimunsarif böyle değildir. Fela budde min şebehihi bil fi'li min vecheyni. Gayrimunsarif olabilmesi için fiile iki yönden benzemesi lazım ki gayrimunsarif olabilsin.
Ve allelehu İbn Hacib. İbn Hacib şöyle illet getirmiştir fi emalihi, Emali isimli kitabında. Bi enne şebehe el vahide bil harfi, ismin tek bir yönden harfe benzemesi yub'iduhu anil ismiyeti, ismiyetten onu uzaklaştırır. Yani ismiyetten uzaklaştırır. Tabii ki o yine isimdir ama maksat ismin i'rabından yok uzaklaştırır. Normalde yine mebni de olsa ona isim diyoruz arkadaşlar. Yani ama nasıl bir isim olmuş oluyor? Mebni bir isim olmuş oluyor. İ'rabı almayan bir isim olmuş oluyor. Ve yukarribuhu mimma leyse beynehu ve beynel ismi münasebetun. Ve isimden onu uzaklaştırır. Neye yaklaştırır? Kendisiyle alakası olmayan bir gruba, sınıfa yaklaştırır. İlle fil cinsil e'ammi. Ancak cinsi e'amda, yani umumiyet çemberinde ancak bir münasebeti olan gruba onu yaklaştırır ki ve huve kevnuhu kelimeten. Cinsi e'am nedir? Kelime olmalarıdır. İsim de kelimedir, fiil de kelimedir, harf de kelimedir. Sadece kelime olma cihetiyle onların birbirlerine karşı bir alakaları vardır. Ve şebehul ismi bil fi'li, ismin fiile benzemesi ise ve şebehul ismi bil fi'li, ismin fiile benzemesine gelince ve in kâne nev'an âkhara, her ne kadar ki fiil de başka bir nevi olsa da illa ennehu, ancak şu kadar vardır ki leyse fil bu'di anil ismi kel harfi. İsmin arkadaşlar, isim, fiil, harf, bunlar üçü de ayrı ayrı nevilerdir. Ancak isim harfe bir yönden benzemesiyle kendi özelliklerini kaybediyor. Ancak fiile bir yönden benzemesiyle kendi özelliğini kaybetmiyor. Ve in kâne nev'an âkhara, tamam, her ne kadar fiil başka bir nevi olsa da illa ancak şu kadar vardır ki ennehu leyse fil bu'di, uzaklıkta anil ismi, isimden uzaklıkta kel harfi, harf gibi değildir. Yani harf isimden çok çok uzaktır ama fiil ise isimden o kadar da çok uzak değil arkadaşlar. Ve fuhime, şu anlaşıldı, min hasril musannifi, musannifin hasretmesi illetel binai, binanın yani ismin mebni olmasının illetini fi şibhihi el harfe, fi şibhihi el harfe fakat, yani musannifin arkadaşlar ismin mebni olması Sadece benzerliğe hasretti. Yani bir isim ne zaman mebni olur? Harfe benzerse olur dedi. Buradan ne anlaşıldı? Fuhime ademu i'tibari gayrihi. Başka nedenlere itibar etmediğini burada bu anlaşıldı arkadaşlar. Demek ki bir isim mebni olabilmesi için harfe benzemesi gerekiyor arkadaşlar. Ve sebekahu ile zâlike Ebu'l Fetih. Bunu daha önce Ebu'l Fetih nahiv alimlerinden bu zat da yine aynen bu görüşü söylemiş. Ve gayruhu başkaları da söylemiştir. Ve in qile, her ne kadar şöyle denilse de innehu la selefe lehu fi zalike. Bunu İbn Malik'ten önce kimse söylemedi. Birileri çıkıp böyle dese de İbn Malik'ten önce alimler bu görüşü beyan etmişlerdir. Ne demişler alimler? İsim harfe bir yönden benzerse özelliğini kaybeder, i'rabı alamaz. Ne gibi? Keşebehil vad'iyyi fi ismi ci'tena vel ma'neviyyi fi meta ve fi huna örnek veriyor. Keşebehil vad'iyyi, <clears throat> benzerlik nasıl olur? Vadı itibarıyla harflerde arkadaşlar genelde harfler tek ve iki harf üzere vad edilmişlerdir. İsimler ise en azından 3 ve daha fazla harf üzerine vad edilmişlerdir. Biyen yekune el ismu mevdu'an ala harfin vahidin <clears throat> ev harfeyni, şayet ismimiz tek harf üzerine vaz edilmişse veya iki harf üzerine vaz edilmişse bu harfe bir benzerliktir. Burada bir harfe benzerlik var. Dolayısıyla bu mebni olur. Kema huve el aslu fi vad'il harfi, ki asıl olan da harflerin vad'ında asıl olan da ya tek harf üzerine vaz edilirler veya iki harf üzerine vaz edilirler. Kema nasıl ki fi ismey ci'tena, yani ci'tena kelimesindeki bu son iki isim. Oradaki t ve na arkadaşlar birisi faildir, birisi mef'uldur. Buradaki t ve na, t tek harf üzerine vaz edilmiştir. Na iki harf üzerine vaz edilmiştir ve bunlar mebnidirler arkadaşlar. Ve huma etta'u ve na, bu da ta ve na'dır. Fe innehuma ismani, ta oradaki t ve na ikisi de isimdirler. Ve buniye ve mebni olmuşlardır. Lişibhihima el harfe, harfe benzediklerinden dolayı. Nerede benziyorlar? Fîmâ huve el aslu, asıl olan şeyde ki nedir o? En yuda'a el harfu aleyhi, harflerin üzerine vaz edildiği Şekil üzerine isimlerin de vaz edilmesi onların mebni olmasını gerektiriyor. Ve nahvu yedin ve demin, peki buna ne diyeceksin? Yani birisi bir soru soruyor. Yedin ve demin bunlar da iki harf vardır. Bunlar niye mebni olmamış? Asluhu selâsetun. Bunların yedeyun ve demevun idi. Daha ve keşebehil maneviyyi, bir de mana bakımında arkadaşlar isimler harflerin manasını taşırlarsa o zaman yine mebni olurlar. Nasıl tasvir ediyor? Bi en yekune el ismu mutadamminen manen min maanil hurufi. Eğer ismimiz manalarla eda edilebilecek bir manayı barındırıyorsa, koltuklamışsa o zaman yine mebni olur. Sevaun vudi'a lidhalikel mana harfun emla. Yani o mana için isterse bir harf vaz edilsin, isterse edilmesin. Fel evvelu, birincisi kema fi meta. Meta'da olduğu gibi meta isimdir. Ancak mebni olmuştur. Fe inneha ismun ve buniyet, mebni olmuştur. Litadammuniha ma'nen mana iniş şartiyeti. Litadammuniha mana iniş şartiyeti, iniş şartiyenin manasını koltukladığı için mebni olmuştur. Ev hemzetel istifhami veya istifham hemzesini koltuklarsa bir isim yine mebni olur. Ve thani kema fi huna. İkincisi yani burada meta vaz edilmiş olan bir harfin manasını koltukluyor. İkincisi ise huna, tamam her ne kadar işaret için bir harf vaz edilmezse de ancak bu mananın normalde harfle eda edilmesi gerekiyordu. Her ne kadar bir harf vaz edilmese de harfin manasını koltukladığı için huna kelimesi mebni olmuştur. Fe inneha ismun, bu huna isimdir. İsm işarettir. Değil mi? Aynı zamanda mekanda kullanılır. Ve bu niyet, bu huna kelimesi mebni oldu. Litadammuniha manel işareti, işaret manasını koltukladığı için. Ellezî kâne min hakkihi en yuda'a lehu harfun. O işaret manası ki hakkı neydi onun arkadaşlar? Onun hakkı harfle eda edilmesiydi. Liennehu kel hitabi. Çünkü burada aynen ne vardır? Bir hitap vardır. Yani <clears throat> öyle bir mana ki harfle eda edilmesi gereken bir mana idi. Bakıyoruz herhangi bir harf vaz edilmemiş ama isim onu eda ediyor, o manayı ifa ediyor. Dolayısıyla buradaki huna mebni oldu arkadaşlar. Peki. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.